Metin ve Ali'nin bilmediği o adam buradaydı. Bütün esnafın GBT kontrolü görmüş asker kaçağı gibi korktuğu ortak bir isim vardır. O adamı görünce her esnaf kendince bir korunma metodu geliştirir.
Bana bak. Bu kilidi bir tek şilingir açabilir. Biz şilingirlerde birbirimizi acayip tutarız. Boşuna uğraşma, anladın mı? Hadi güle güle. Hadi.
Türkiye'de hiçbir esnaf yoktur ki o adamın korkunç yüzünü görmemiş olsun.
Geri dur deyyus! Kızgın yağı üzerine boşaltırım. Buralara da bu bir tuzağa yerleştirdim. Full. Ulan işini bu kadar mı çok seviyorsun? Geberecek kadar.
En güçlü esnaf bile onu görünce abuk subuk yollara başvurur.
Anam! Hilmi en iyi 37 avukatını istiyor. Bir de acil ambulans gönderin. Hilmi hapı yutmak üzere. 15 dakika içinde yetişmezse ölürüm. Hayır, ölü taklidi yapmayacağım. Hilmi taklidin her türlüsünden sakınır. Ölü taklidi bile olsa taklit şeylere karışayım ben. Aha, baldıran zehiri. 1, 2, 3. Aha da öldüm.
O tüm esnafı çocukken elektrikler gidince anlatılan üç harfli hikayeler gibi tırsıtan adam haciz memurunun ta kendisidir. Ve şimdi yeni bir kurbanı var. O kurban da...
Selamun aleyküm Aliciğim.
Ve aleyküm selam. Selam almak farz olmasaydı yarıda bırakırdım. Ama belli ki bu dünyam gitti. Bari ahiretimi kurtarayım dedim. Hayırdır?
Aliciğim durumun bu sefer seninle alakası yok.
O zaman Metin yaptı değil mi? Yine kimin neyin borcunu ödemedi bu şerefsiz?
Ya yok bir dinle bak kime... Bak hele ya bak hele. Dur.
Abi vallahi halledecektim, aklımdaydı.
Gel lan. Dur. Bak.
Vallahi yapmayacağım. Gel lan. Sezai yakalayın Sezai.
Abi, Sezai abi senin için ne kadar değerli olmadım biliyorum abi. Allah'ın sen bırak gideyim.
Tamam lan. Kaç hadi kaç. Kaç.
Ulan Sezai var ya sende yumuşama var ha. Milletin sözleri seni kötü olmaktan alıkoyuyor, dikkat et.
Ne bileyim abi, eski günleri özlüyorum işte.
Ya vallahi ben de çok özledim. Biz fakirdik ama seviliyorduk. Ne oldu bize ya?
Lan oğlum adama milli piyango vuruyor da gözü başı ayrı oynuyor. Bize piyangonun ağa babası vurdu. Ondan böyleyik.
Neyse bu goy goy sayesinde Ali kardeşim Metin'i yakalamış oldu.
Nereye kaçacaksın acaba? Nereye? Ha? Utanmıyor musun lan sen dükkanı haciz getirmeye?
Haciz mi aciz mi? Ben dükkana aciz getirdim abi. Her şeyi yapmaktan aciz Emrah diyorsan o da yani şey yapma yani.
Bak ya hala kötü kelime esprisi yapıyor ya.
Ali dur. Gelişimin sizinle bir alakası yok.
Nasıl ya?
Şöyle ki haciz için geldiğim insanlar dükkanlarında yoğurdu biliyor musun? Ne öreyim dedim, kahvede iki çay içeyim dedim. İşte hepsi bu. Ondan geldi mi
Lan sen o zaman beni görünce niye kaçtın?
Abi sen bundan sonra borla çalışan motorumuzla uğraşacağız. Git şu jantları cırlop gibi yap dedim. Ben onu yapmayı unuttum ya. Asabi adamsın. Neye köpürecek belli değil.
Bunun kaynağı kimdi ya?
Ha.
Peki memur bey siz kime hacize geldiğinizde dükkanda bulamadınız?
Biz mesela dükkanda olsak size kesin çay ısmarlardık. Ama değildik işte. <laughs> Aman yavrum ona dikkat edin, benim makam sandalyem. Hadi bakalım. Hadi.
Abi petrolü fark etmediler değil mi?
Nasıl fark etsinler oğlum, üstüne civa döktüm. Hayatta bulamazlar.
Hı, İlla bir gönderme yapacağız. Küçük Amerikacılık oynamazsam ölürüm diyorsun yani.
Sezai abi. Abi sen masraf olmasın diye alet takımının nalburdan alıp işin bitince beğenmedim deyip iade eden adamsın ya. Sen neye ödemedin de aciz geldi?
Ya abi bunlar bankadan ufak bir miktar kredi çektilerdi de onun ilk taksidini ödeyemediler işte.
Bu kredinin ilk taksiti ne kadar ki oğlum?
50 bin.
50?
50 bin.
50 bin mi? Abi 50 bin ancak bir arabanın servis bakımı olur. 50 bin diye kredi taksidi mi olur ya? Nereye harcadınız bu kadar parayı?
Siz Sivas'ta birlikteydiniz oğlum. Ben burada yapayalnız. Şu hayattaki en kötü şey derdini de mutluluğunu da anlatacak birinin olmaması. Ben kimsesizdim oğlum burada. Pavyonlarda teselli aradım. Pavyonlar benim gibi kimsesizlerin parayla yalancı dostluklar satın aldıkları dükkanlardı. Siz yoktunuz, ben de Ruslarla ittifak kurdum. <laughs>
Birisi pavyonlarda para ezdi diye bu kadar duygulanacağım hayatta aklıma gelmezdi Metin. Ya Sezai senin neye ihtiyacın var? Neye dileniyorsun? Neye? Sen kimlerle geziyorsun böyle? Ah be Sezai, ah be çocuk. Neyse, dertlenme. O borç senin değil. O borç benim, o borç bunun, o borç bizim, o borç bütün mahallenin borcu.
Ne kadar malın, mülkün varsa hepsini geri alacağız. Abi ara milleti toplayalım kahveye. Çabuk. Geliyoruz.
Alo.
Lan oğlum var ya gördüm ama bu kadar enayisini görmedim.
Vallahi ben de yemezler diyordum. Ne kaybederim ki bir duygusala bağlayayım dedim. İşe yaradı vallahi. <laughs> Vallahi 10 numara çocuklar ama. Çok saflar ya.
Abicim size bir kardeş tavsiyesi. Bu da size bir ders olsun. Parayı pulu da böyle çarçur etmeyin yani.
Kardeş tavsiyesiymiş. Hadi kalkın pavyona gidelim dedim mi? Ünlü görmüş Ankaralı gibi önden önden koşturuyordun ama. Şimdi mi kötü olduk?
Ne? Ben zorla mı ısmarlattırdım? Siz kendiniz ısmarladınız. Allah Allah. Hem bana ne ki ya? Kendi düşen ağlamaz yani sonuçta.
Arkadaşlar zabıt tuttuğumuz mallar borcu karşılamıyor. Arta kalanı kefilden alacağım.
Ne? Birisi size kefil mi olmuş? <laughs> Yani hangi şuursuz size kefil olur ya?
Sen olmuşsun Oğuzhan. Bak dosyaya imzan var.
Anam! Niye ara beni pis haberlerinize alet ettiniz? Lan ben tuvalet kağıdı pahalı diye 500'lük A5 kağıdı alan insandım. Nasıl kefil olacak noktaya geldim ben? Neler içirdiniz de bana neler imzalattınız? <laughs>
Yolda ağlarsın, işim var daha. Yürü.
Üç silahşörler olalım diye yola çıkıp roket takımı olduk. Üçüncü sayfa haberi gibi dolaşıyoruz. Nefret ediyorum sizden. Buyurun memur bey.
Allah'tan içkiyi ağzı hariç her yeriyle içiyor da sarhoşken imzaladı sandım. Vallahi abi imzasını taklit ettiğimizi bilse dava mava uğraş dur hiç. <laughs> Kumpas ne kadar güzel ya.
Bir mahalleyi mahalle yapan nedir dostlar? Muhtarı mı? Değil tabii ki. Hangimiz biliyoruz ki bizim muhtarımız kim? Gören bile var mı? Yok. Olamaz çünkü. Bir mahalleyi mahalle yapan o mahallenin birbirini tanımasıdır. Biz de biliyoruz yani güvenlikli, yüzme havuzlu sitelerde yaşamayı.
Paramız yetse yaşarız belki ama yetmiyor.
Ya sonuçta burada yaşıyoruz değil mi Turgut abiciğim? Tamam sitede yaşayanlar da birlikte yaşıyor ama kim kimdir bilmez, ne derdi vardır bilmez, işi nedir bilmez. Ama biz biliriz. Bu bazen güzel bir şey, bazen de can sıkan bir şey. Ya mahalleli olarak bir arada durmanın en güzel yanı darda kalana el uzatmasıdır. Düşeni kaldırmasıdır.
Aynen. Bizim güvenlik görevlisine ihtiyacımız yok çünkü çocuğumuzu birbirimize emanet ederiz. Bizim temizlik görevlisine de ihtiyacımız yok çünkü birbirimizin çöpünü dökeriz. Bugün Sezai Usta'nın başı belada. Büyük bir borç batağına saplanmış. Bizim eskisi gibi tekrardan mahalle olmamız ve ona sahip çıkmamız lazım. Gün bugündür. Eğer ki bugün düşenin elinden tutmazsak yarın bir gün biz düştüğümüzde bizim elimizden kim tutacak? Hadi abi keseyi gezdir.
Kese de bayağı doluymuş ha. <laughs> Bakalım ne kadar toplamışız. Karga sürüsü müsünüz lan siz? Ne kadar parlak şey varsa içine doldurmuşsunuz. Ha? Pil var lan burada. Küçükken cebimizde taşırdık pili. Hala pil taşıyan var mı ya?
Arkadaş 2 saat o kadar anlattık. Yok mahalle olmak şöyle, yok mahalle olmak böyle. O kadar ağladınız, sızladınız, sonuç bu mu lan?
Ben babam ve oğlumu seyrederken de ağlıyorum. Ama babamla hala küsüm. Barışmadım yani.
İyi halt ettin. Metin ne kadar var?
Bana kadar var. De ne kadar var? 9 tane beşlik. Bir dolu zırvalıklar. Toplasan 50 bile etmiyor.
Nasıl ya? Hilmi 50 lira koydu onun içine. Kim çaldı lan Hilmi'nin 50 lirasını? Hı? Kim çaldı?
Bende beşlikler vardı. 50'yi gördüm mü tümledim onu.
9 tane beşlik 45'lik yapar abi. Kerrat cetvelinden de mi haberin yok senin?
Biliyorum lan. Üstünü cikletle tamamladık işte. Söz konusu yardım parası oldu mu ben bile itlik yapmam.
Belli ki çulsuz bir mahalle olarak öyle ha deyince 50 bin lirayı bir araya getiremiyormuşuz. O zaman bizim şey yapmamız lazım. Kısa bir sürede bu parayı toparlayacak bir iş bulmamız lazım ama nasıl?
Hepinizi beyin fırtınasına davet ediyorum. Gerçi sizden ufak bir beyin esintisi çıkar ama olsun yine de deneyelim.
Şimdi madem bu kadar kısa süremiz var, illegale bulaşmadan olmaz o işler.
İllegale dalalım diyorsun.
İllegal alalım diyorsun. Mantıklı. Değil tabii ki. Sizin burada ne işiniz var aslanım? Haydin çıraklar okula. Loser mafyalar siz de, Sivas'ta sen de. Bizim daha çekirdek bir ekibe ihtiyacımız var. Hadi basın gidin.
Bir dakika. Sonuçta biz de bu mahallede oturuyoruz. Ayıp oluyor. Ama sizin hikayeye hiçbir katkınız yok. Hep ayrı ayrı takılıyorsunuz. Defolun gidin lan buradan.
Petito, Ali Bey amca beni de gönderiyor. Oysa birlikte maceraya atıldığımızda ne kadar çok eğlendiğimizi en iyi sen bilen bir kişisin. Ben de mi gideyim?
Abi bu böcek tipli bebe bizde dursa mı ya?
Lan götte göbek gibi oldunuz zaten. Bas git. Metin'in sana ihtiyacı yok aslanım.
Öyleyse ben gidiyorum Kirve.
Amra. Şu arabanın jantlarını bir parlatıver, boş boş durma hadi. Hadi. Abi yaptım. Evet, beyin fırtınasını başlatıyorum beyler. Sizden de lütfen beni şaşırtmanızı istiyorum. Şerif abi, fire in the hole.
Ben ne zaman çulsuz kalsam kendimi lüks bir cipin ya da spor bir arabanın önüne atarım. Sonra da adamları sizi mahkemelerde sürüm sürüm süründürürüm diye tehdit ederim.
Sonra da aramızda anlaşalım dersin, para istersin. Bu numarayı bana da yapmıştın. 300 liram gitti bu iğrenç numara yüzünden. TİPİK LOS ANGELES'LI homeless taktiği.
Bu işi mahallece yapamayız ya. Bu numara yüzünden mahallenin yarısı ölür, diğer yarısı da sakat kalır. IQ bakımından aşırı derecede mütevazi bir mahalleyiz çünkü. Bak EQ'yu demem, EQ'muz iyidir. Ya efendici düğün arabalarının önünü mü kessek? Bahar geldi, düğün sezonu açıldı ha?
Millet çakal olmuş. Geçen gün sırf adet yerini bulsun diye bir gelin arabasının önünü kestim. Damat bana zarf attı. Zarfın içerisine baktım, bahis kuponu yapmış. Hem de 1 liralık. Biri 50 veriyor. Bir de içerisine not yazmış biliyor musunuz? Paramız yoktu. Sürpriz kupon yaptık diye.
Tuttun mu bari?
Ah be oğlum. Alman ikinci ligine oynamış. Alman ikinci liginden uzak duracaksın. Daha ilk maçta yattı. Scheiße Bundesliga. Du bist ein Feindler.
Ya aklıma benim süper bir fikir geldi. Hiçbir şey yapmayalım. Direkt bir kodaman bulup ondan isteyelim. Şöyle bir çevreme bakıyorum kodaman var mı diye. Kodaman, kodaman, kodaman. Aa, Hilmi.
Kodumun demek istedin herhalde.
Hilmi dislikes it. Hilmi balık vermez. Hilmi balık tutmayı da öğretmez. Hilmi balığı satar. Ha, ücreti mukabilinde özel ders vererek öğretir.
Sen niye buradasın anlamadım ki zaten.
Ama şunu yapabilirim. Sonuçta şu Sezai için gereksiz saçma yardımlaşmayı aradan çıkarıp benim 5 milyon dolar gömdüğüm projeme konsantre olmanız gerekiyor değil mi köpekler?
Evet, iyi gidiyorsun. Devam et. Devam et.
Biz zenginler fakirlerin bize teşekkür etmesine bayılırız.
Teşekkürler.
Teşekkürler. <laughs> Oğlum bir rahatlama oldu vallahi. Böyle arada sırada fakirler için yardım geceleri düzenler, vicdanımızı rahatlatırız. Hem de vergiden düşeriz. Yani bize giren çıkan bir şey olmaz. Sezai için zengin dostlarımdan bir yardım gecesi rica edebilirim. Ama Hilmi bunu Sezai için yapmaz aslında. Yeni iş bağlaması lazım. O gecelerde çok güzel iş bağlıyorum. Ne yapayım? Ben de böyleyim.
Oldu bu iş. Hadi gidelim zenginlerin paralarına çökelek.
Tam çökelek.
Tam.
Öyleyse bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai'leri yaşatma gecemize bütün zenginlerimizi davet edelim.
Sevgili kodamanlar, çok sevgili para babaları ve çok sevgisiz fakir marabaları. Bugün buraya dişlerinden de anlayacağınız gibi tam bir gariban olan Sezai'ye yardım için toplandık. Açık arttırma usulü mahallemizin değersiz üyelerini siz değerli zenginlere peşkeş çekeceğim. Açık arttırmamıza koleksiyonumuzun en nadide parçalarından biri olan Metin Özdemir'le başlayalım. Gel lan köpek, gel. Alkışlama ya. Tiyatro mu burası? Ne yapıyorsun? Metin Özdemir. Boy 1.75. Topuklu giydi mi 1.85 olur. Kilo 71. Topuklu giydi mi 72 olur. Metin'e bize kendini tanımla dediğimizde seksi, atletik, karizmatik, başarılı, harbici, yakışıklı ve zengin adamların yancısı olmayı severim demişti.
<laughs>
Siz değerli katılımcılarımızdan en yüksek meblağ veren kişi Metin'le yemek yeme fırsatına erişmiş olacak.
Yalnız sadece yarım ekmek tavuk döner ayran yemeyi tercih ederim efendim. Bu nadide vücuduma çocukluğumdan beri başka bir besin kaynağı girmesine kesinlikle izin vermedim. Yeğlemedim. Yeğlesem de beğenmedim efendim. Beğendiklerimi yediysem de almıyor, kafam karışıyor. Alıklık var biraz.
Açık arttırmayı başlatıyorum. 5000 lira. Evet, var mı arttıran? Yok mu ya? Yok mu? Düşüren var mı? 4500 var mı? Mesela 4000 de olur. Ya hadi size 3000 olsun. 2000 verin ya bari. Lan 1000 lira bile vermiyor musunuz ya? Şunu da yemek yiyin. Parasını ben vereceğim. Metin'e tavuk döner alana tam 5000 lira veriyorum. Yok mu isteyen?
Ben varım. Ver 5000 lira.
Tamam. Gel. Satıyorum, satıyorum, sattım gitti. Hiçbir mal büyük Hilmi'nin elinde patlamaz.
Bir saniye, bir saniye sevgili beyefendiciğim. Hayırdır? Siz beni para karşılığı satın alınabilecek bir et parçası olarak, bir obje olarak mı görüyorsunuz? Benim duygularım, hayallerim, umutlarım, rüyalarım yok mu? Onlara sahip olmayan bir hayvan parçası mıyım ben?
Evet öylesin.
Doğru öyleyim, ben öyleyim. Her şey Sezai abi için. Abicim 5000 liran helali hoş olsun. Al götür beni buradan Şerif abi.
Hayrını gör. Evet sevgili zenginler. Şimdi sırada mahallemizin en gereksiz parçalarından biri var. Ali Özdemir. Merhaba Ali'ciğim. Ali Özdemir. Boy 1.90. 72 kilo. Kendisine mahallede Kıvanç Özçivit İmirzalıoğlu denilir. Çünkü üçünün birleşimi gibidir. Yuh arkadaş, yuh. Lan böyle yalan mı olur ya? Sen mi yazdırdın lan bunları buraya?
Sen nasıl bir satıcısınız beyefendi? Bugün hiçbir satıcı elimdeki yoğurt ekşi demez. Sizin elinizde Ali Özdemir gibi bir yoğurt var ama siz halı saha ayakkabısının içi gibi ekşi kokuyor diyorsunuz.
Tatlı mı diyeyim köpek? Hı?
Keşkül.
Ya şu tipe tatlı desem benim gibi baby face'ler ayaklanır, ülkede iç savaş çıkartır. Neyse neyse.
Açık arttırmaya devam ediyoruz. Bakayım. Max 500. Evet. 500 lira karşılığında Ali Özdemir ilişki koçunuz oluyor. Size tavsiyelerde bulunuyor ve ilişkinizi yorumluyor.
Yetti mi? Yetmedi. İsterseniz bunun yanında ayrıca sevgililerinizi benimle kıskandırabilirsiniz. Işıkların altında kafamın bu kadar büyük gözüktüğüne aldanmayın. Normalde daha büyük başım var.
Kendinizi bu konuda nasıl otorite görüyorsunuz Ali Bey? Mesela siz kendiniz evli misiniz?
Cevap verebiliyor muyuz?
Buyurun.
Vallahi hanımefendiciğim ne yalan söyleyeyim. Hatta size yalan söylemeyeceğim. Evet, 3 tane evladım var. Bir de taparcasına beni seven bir karım var. Adı Şükriye. Buradan bile ne kadar sağlıklı bir ilişki koçu olduğumu anlayabilirsiniz.
İn aşağı köpek, in! İn! Açık arttırmanın bu kısmı iptal olmuştur. Ya sen zenginleri kandırabileceğini mi sanıyorsun? Onlar zengin, onları kandıramazsın. Sevgili zengin arkadaşlarım, yaşanan bu tatsızlıktan dolayı Ali Özdemir'i hepinizin gözleri önünde kınıyorum. Kın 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 Cüneyt Arkın. Ve kendisini gondik manyağı yapacağıma dair namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Evet, açık arttırmamız devam ediyor. Arttırmaya başlamadan önce sizlerle Sezai ile olan bir anımı paylaşmak istiyorum. Sezai ve ben gençliğimizde çok çapkınlık yapardık. Bir gün Taksim'de rock barlarda karıya kıza yanlarken nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde Sezai iki tane kız düşürdü. Gelin hikayenin devamını Sezai'den dinleyin.
Sonra ben onları evde Allah ne verdiyse çataradan çutaradan.
Hop hop hop. Ne yapıyorsun ya? Direkt finali anlatmaya başladım. Ayrıca da yalan yanlış anlattın. Öyle şeyler olmadı, öyle şeyler olmadı. Ya Sezai, kızlar Amerikalı çıkmıştı. Bizi Guantanamo'ya götürüp 6 ay hapis tutmuşlardı. O hikayeden bahsediyorum ben.
Aa, sonra o kızları Guantanamo'da Tanrı ne verdiyse çatarada çutarada.
Tanrı senin belanı versin köpek. Ben sana ne diyeyim ya? Anam hiç havam kalmadı ya. Hilmi'nin morali bozuldu. Metin, Metin gel yardım et. Gel sen devam et.
Evet, hiç moralimizi bozmadan sevgili zenginler açık arttırmamıza devam edelim. Aranızdan bir katılımcı 50.000 TL karşılığında, evet yanlış duymadınız, 50.000 TL karşılığında Keçiören Belediyespor Devriği Demir Çelik karşılaşmasını Sezai ile birlikte televizyondan naklen izleme fırsatını yakalayacak. Evet, var mı aranızda böyle bir keriz? Tekrar ediyorum, aranızda böyle bir keriz var mı?
Aa, şimdi hatırladım. Ben bu adamı tanıyorum. Pavyonda bana içki ısmarlamıştı.
Abi ne haber ya? Sen şu köşe masada oturup ayaklarını böyle çapraz uzatan, devamlı takım elbiseyle gelen abi değil misin sen ya?
Oyum işte, hatırladın mı?
Yo, hatırlayamadım.
Sezai abi seni tanıdılar galiba abicim. Sen yavaş yavaş kaç hadi. Evet, ortalık daha fazla karışmadan Sezai Bey'i pistten indiriyoruz. İn aşağı.
Evet, bir başka alelade parçamız Turgut Bey'i sahneye alıyoruz. Turgut'la devam edeceğiz. Turgut'la emekli maaşını çekme keyfi. Hiç cümlemi bile bitirmeyeceğim. Turgut abi gözünü seveyim ya. Hangi geri zekalı cebinden para öder de seninle emekli maaşı çekmeye gelir? Gözünü seveyim ya. Devlet bile senden 30 yıl para almış, anca ondan sonra ödemeye başlamış ya. Bu gözü açık zenginler neden ödesin kardeşim?
Ama ben şey düşündüm ki ya.
Hiç düşünme. Sen hiç düşünme. Sezai'yi de al ve buradan git. Bir sürede hiç düşünmeyin. Hadi ilerle. Yürü. Orsan gel lan köpek. En son sen kaldın.
Evet, bir kütle sahneye yaklaşıyor. Kendisi nadide bir eserdir. Buyur.
Abi ben soyunsam bize bir yardımı olur mu acaba?
Aa olur tabii olur. Ama çok komik olur. Neyse neyse açık arttırmamıza Oğuzhan'la devam ediyoruz. Bakayım. 1 lira yeter bence. 1 lira karşılığında sırtını Oğuzhan'a çiğnetmek isteyen var mı? Sırt çiğnetmek ne ya? Oğlum senin bu hayatta daha başka bir özelliğin yok mu?
Yok, ne var abi? Şu tatlış ayacıklarımla, yumuk yumuk ellerimle, kumpir gibi ayak tabanımla, öyle güzel tango yapar gibi süzülerek o sert ve stresli beli çökelek peynir gibi ağızda eritirim.
10 lira.
Alo.
100 lira. 500 lira. 1000 lira. 5000 lira.
5500 lira.
Ne oluyor lan?
10.000 lira.
Seyirciler hazır mıyız?
Eureka!